Her sokağın denize değil, mücadeleye çıktığı bu kentte, ensesini güneşin, yüzünü ayazın kavurduğu sert rüzgarların çocukları, Bozkır denizine doğan güneşe bakarak ufka doğru hayal kurdu. Ankara'yı yurt edinen değirmenci babanın oğlu İlhan Cavcav da bu bozkır gençliğinin, güneşe bakan gelinciklerin hayallerine lider oldu. Kökü şehre dağılsın, dalları gençliği sarsın, görkemi yurda ilham olsun diye çınarı büyüttü. Umudu, sevdası, mücadelesi bu çınar olan Ankara gençliği, bir Ankara efsanesi İlhan Cavcav'ı saygı, sevgi ve özlemle anıyor.